Merhaba, ameliyattan sonra güçsüz kalacak mıyım? Yani kendi işlerimi yapabilir miyim? Çoluğumla çocuğumla ilgilenebilir miyim? Ee, işte benim işim biraz böyle hareketlice, bunları yapmakta sorun yaşar mıyım? E bunun biraz daha böyle abartılı sorulma hali de şu oluyor. Etrafta ameliyat olacak kişilere sağ olsun bizim halkımız böyle bir laflar soktuğu için diyorlar ki yarım insan olursun, hiçbir şey yapamazsın, yataktan kalkamazsın falan. Peki bunun altında yatan gerçeklik ne? Öncelikle hızlı cevap isteyenlere söyleyeyim. Hafif bir güçsüzlük hali, bir halsizlik hali doğal olarak olacak. Bunu şuradan pay biçin. Diyet yapıyor olsanız, yemeğinize içmenize dikkat ediyor olsanız, işte onu yemiyorsunuz, bunu yemiyorsunuz, kilo veriyorsunuz falan. E ne olur? Doğal olarak bazı şeyler olur. Mesela ufaktan bir başınız ağrır açlık nedeniyle. Bir halsizlik hissi falan olur. Ameliyatta da beraber böyle kilo vereceğiniz için halsizlik hissi bir miktar olacak. Ha, ama bunun boyutu nedir? Yani hayatınızı ne kadar etkiler, ne yapar? Bunu konuşacak olursak eğer, hayatınızı kiloluyken kiloya bağlı yaşadığınız o halsizlik, rahatsızlık, böyle takatsizlik, bir şey yapmak istememe hisleri kadar fazla etkilemiyor. Doğru bir yoldan gittiğimizde, ki doğru yolla ilgili e, bilgiler vereceğim şimdi ve benim kanalımda da nasıl beslenir, nasıl yapılır, ameliyat sonrası nasıl yönetilir ile ilgili çok sayıda video var. Onlardan da destek alabilirsiniz. Doğru yoldan gittiğiniz takdirde bu e, ameliyat sonrası o halsizlik hisleri, takatsizlik hissi oldukça az olacak. Ve hayatınıza kilo veriyor olmanın getirdiği güzellikle kıyasladığınızda, bunları tarttığınızda kilo veriyor olmak çok daha ağır basacak. Peki ameliyat oldunuz. Ameliyattan sonraki süreçte böyle nasıl bir halsizlik olacak? Çok abartılı olacak mı? Sizi yatağa düşürecek mi? Evden çıkamayacak hale mi geleceksiniz? Böyle bir şey olmuyor. Ameliyat oluyorsunuz. Bizim kendi kliniğimde yaşadığımız süreçten bahsedeyim size, ortalamalardan. Ya ameliyatı mesela diyelim ki pazartesi sabah ameliyat oluyorsunuz. Ee, pazartesi günü akşamüstü artık su içiyorsunuz, ayağa kalkıyorsunuz. Salı günü çay, kahve, çorba içmeye başlıyorsunuz. iki ya da üç gün benim kliniğimde misafir olarak kalıyorsunuz. Ondan sonra genellikle ameliyattan iki ya da üç gün sonra evinize geçmiş oluyorsunuz. Eve gittiniz. Eve gittiğinizde eğer benim dediğim önerilere böyle e, uymaya çok çabalarsanız, çok böyle onun peşine giderseniz bu tarz o halsizlik falan onlar da iyice azalıyor. Nedir bunlar derseniz, özellikle bizim ameliyatlarımızdan sonra sıvı dengesine çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü normal hayatımızda biz böyle e, sıvı almak zorundalığı gibi bir problemin içinde değiliz. Hatta çağımızda hepimiz oburuz, hepimiz bir sürü şey yiyoruz ve böylelikle işte benim sıvım eksik mi, bir şeyim eksik mi, tuzum eksik mi, böyle bir problemimiz olmuyor ki. E zaten sürekli bir şeyler yiyoruz. Çağımızda böyle acıktım diye yemek yiyen insan sayısı oldukça az. Ve sürekli bir şeyler yiyoruz, bir şeyler yiyince susuyoruz, bir şey içiyoruz, çay içiyoruz, kahve içiyoruz, o var bu var falan filan. Ha kilolu bir insan bunun yanında şekerli sıvılar alıyor muhtemelen. Derken normal hayatında bu ameliyat olan kişiler belli bir miktar sıvı tüketmek gibi bir konseptin içinde olmuyorlar. İşte ameliyattan sonra ilk dönemde özellikle yaşanacak o halsizliklerin de en büyük anahtarı doğru sıvı alabiliyor olmak. Ben bunu yıllardır hastalarıma özellikle ve özellikle belirtiyorum. Hatta bana ameliyat olmuş video izleyenler varsa onlar hemen fark edecekler. Ameliyat oldunuz, taburcu olmak için ön şart bile uygun miktarda sıvıyı alabiliyor olmanız. Mesela ameliyat oldunuz, birinci gün süpersiniz, eve gidebilecek pozisyondasınız. Bu arada birinci gün taburcu ettiğim de oluyor. Ama ben diyorum ki madem gitmek istiyorsun, bugün yeterince sıvı almak zorundasın. İşte şu sıvını alabilirsen diyorum gönderelim. Alamazsan gidemezsin. O sıvıyı almadığını gördüğüm birini eve göndermiyorum. Yani eve gittiğinizde bu halsizlikleri azaltmak için bağımsız bir şekilde yeterli miktarda sıvı almanız lazım. Çok kabaca söyleyeyim bunu. Kendi hastalarıma da böyle söylüyorum taburcu ederken. Yani mesela çok kilolu insanlara üç buçuk dört litre diyebiliyorum. İşte e, duruma göre, beslenme tarzına göre, kişinin yapısına göre bazen üç litre, bazen iki buçuk litre diyorum. Yani ortalama bir günde üç litre sıvı alıyor olmanız sizin bu halsizlik, takatsizlik durumunu minimum zayiatla geçirmenizi sağlayacaktır. E tabi burada ince bazı noktalar da var. Özellikle eğer böyle tansiyon hastası değilseniz tuzlu sıvılar çok iyi gelir. Ee, işte ne bileyim tuzlu ayran çok öneririm. Bazen işte Adanalı olmamın sebebiyle de şalgam falan dediğimde oluyor ama tuzlu ayran genel olarak iyidir. Hem proteinlidir hem tuzludur. Çok iyi gelir. Tüketebilirsiniz. E tabii tansiyon hastasıysanız tuzlu ayran işine girmeyin. O zaman ayranda kalabilirsiniz. Ama Önemli olan bol bol sıvı almanız ve sıvı eksikliği yaşamamanızdır. Bunu yaptığınız takdirde ufak tefek halsizlikler tabii ki yaşarsınız ama böyle sizi yerden yere vurmaz, merak etmeyin. Görüşmek üzere, videoya devam ediyorum. Siz de bildirimleri açıp e, takip ederseniz bunları anında görürsünüz. Görüşürüz.